Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Herkese selam. Yumurta açmaya devam arkadaşlar. Yumurtaları çatlatıyoruz, patlatıyoruz. Tabi şu an şansımız yok. Ee, ama tabii ki ne oldu? Şu an durduralım bir dakika. Bir dakika durduralım şu an yumurta açmayı. Hop şöyle gelelim. Lan dur oğlum yumurta. Lan oğlum açmasana lan yumurtayı. Şimdi e, burayı e, şimdi göstermeden önce burası e, eskilerin oldların gözü yaşlı falan filan <laughs> diyorlar da ben o kadar old olmadığım için burayı bilmiyorum arkadaşlar. Bura nereye gidiyor? Spawn World'e mi gidiyor? Aynen Spawn World'e gidiyor. Ben burayı bilmiyorum mesela. Herhalde bu e, Pet Simulator'ın ilk şeyi. E, çünkü be- benziyor yani. Şuradaki yumurtalar yumurtalar hiçbir şey bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, öncelikle Hayati Dayınızın kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı canlarım benim? Yani bu kadar emek, bu kadar şey e, karşılıksız kalmasın. Şimdi öncelikle şunu göstereyim. Şunu çıkartmışım ben. Hem de gold'unu. Hiç farkında bile değilim. Eee... Lan dedim hiçbir şey çıkmıyor bundan. Boş ver dedim. Açmayacağım falan filan dedim. Bir baktım Error Cat çıkmış. Şu an kaç kişi de var? on yedi bin kişi de var. Değeri de elli milyon. Vallahi güzel. Güzel yani, gayet güzel. Sonra arkadaşlar şuraya ekran resmini koyuyorum. Şuraya köşeye bir yere koyacağım. Ee, şu çıktı. Bu nereden çıktı? Şu, galiba şundan çıktı. Şunu açtım. En son şunların hepsini almıştım. Bir tek bu kalmıştı. Şuna bir bastım. Ondan sonra şuraya baktım. Bir tane şöyle görüyor. Burada bir tane pet yanıyor. Lan bir baktım. Aha bu. Huge Peacock. Yani tam e, otuz dört bin exist'i var. E, yaklaşık yirmi dört milyon da değeri var. Yani en yüksek değeri yirmi dört milyon değeri var. Vallahi gayet güzel oldu ya. Durduk yere iki tane huge pet sahibi olduk yani. Bak gördüğün gibi e, güzel yani. Bence güzel. Bence hoş. Şu an bu arada Cartoon Coins'li olan şu kadar şeyimiz var. Nedir onun adı? Petimiz var. Aa bir dakika. Şunu huge pet sandım. Diyecektim Cartoon coin mi bu da diyecektim. Değilmiş. Evet arkadaşlar, oyuna gelen güncelleme burası. Ee, biliyorsunuz zaten. Herkes çekti. Ben e, pazartesi günleri video çektiğim için göstermedim. Ee, şimdi buraya geliyorsunuz zaten P L S yazıyorsunuz. Biliyorsunuz buraya nasıl gireceğinizi biliyorsunuz. P L S. Hop P L S diyorsunuz. Giriyorsunuz buraya. Oyun şurada otuz iki K'ya bayağı bir açtım işte. Ee, iki gündür A F K bırakıyorum. Onun için bayağı bir şey oldu yani. Ee, pet çıkarttık. Bir de üç bile çıkarttık, hiç farkında bile değiliz arkadaşlar. Buraya geldik şimdi.
Burada bayağı bir değişmiş. Yani ben şunlar falan ters dönmüş. Şunun üstüne bak. Şurada ev duruyor. Evi de göremiyorsun ha. Ev ters duruyor. Yani üst üste böyle değişik şakalar. Komiklikler, şakalar falan işte <laughs> yani arkadaşlar. Komiklikler, şakalar. Ağaç şurada ters duruyor. Yani bunların içinden bir şey çıksa güzel olurdu da. Böyle birden şeker mi şaka mı falan. Yok, o başka bir şeydi herhalde. <laughs> Ee, arkadaşlar girip yani şunu alacaktım ben. Nerede o? Ha, şurada, şurada şey vardı biliyorsunuz. Nedir onun adı? Sınırsız pet takma. Ee, çıktığı gün alacaktım. İyi ki de almamışım. Çıktığı gün arıza oldu biliyorsunuz. Kaldırdılar yani, hani almayı kaldırdılar, arıza oldu. Ee, ilk gün alacaktım. İyi ki de almamışım. O kadar para verecektik, on bin Robux. Bir de sadece üç gün kullanabilecektik. Ya ne yapayım ben üç gün boyunca? Her neyse. Şimdi yeni eventimiz burası. Biraz önce oradaydık zaten. Ee, meyveler var. Meyveler biliyorsunuz meyveleri. Yani meyveler şansı arttırdığını düşünüyor herkes ama ben bilmiyorum. Ben meyve, meyveli mi çıkarttım, meyvesiz mi çıkarttım? Yani A F K bırakıyorum arkadaşlar. Saatlerce şey açıyorum. Pet açıyorum. Saatlerce yani hiç karışmıyorum bile. Ee, hatta çıktığını bile fark etmedim yani. O derece arkadaşlar yani hiç fark etmedim bile. Eh işte böyle. Ee, şimdi gideceğim yine şey açacağım. Nedir onun adı? Pet açacağım. Ama öncesinde şu ben hepsini tamamlamak istiyorum. Şu Lucky'yi de alacağım ben. Şu Lucky'yi de alacağım arkadaşlar. Yani şu ne var ne yok. Hepsini alayım. Hiç Game Pass kalmasın. Yani açmadığım, almadığım Game Pass kalmasın. Hepsi okey. Şunu da alacağım. Shiny Hunter. Shiny çok istemesem de. Gizem. Gizem diyor. Hmm, Shiny Pet. Bilmiyorum. Gizem falan dedi bak. Beni cezbetti. Magic X. Change the with Golden. Bunu da alayım. Bu da gitti. Bunu da alalım arkadaşlar. Şu an sahip olmadığım Game Pass kalmadı. Bütün Game Pass'ları aldık. Bakalım. Evet. Own it, own it, own it, own it, owns, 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 owns. Hepsini aldık. Evet. Şu an sahip olmadığımız herhangi bir şey kalmadı. Nedir onun adı? Game Pass kalmadı. Şimdi şeylere de gidelim alalım. Bakalım kaç gücünde olmuşlar. Şu e, Dark Matter yapmıştım. Bakalım çıkmışlar mı Dark Matter'lar. Bu arada ben burada pet açıyorum. Valla bura bana şans getirdi. Biliyorsunuz Huge'um burada çıktı ilk. Exclusive Huge'um burada çıktı. Sonra o şey de burada çıktı. Buradan açtığım da burada çıktı. İlginç bir şekilde. Buraya girmiştim. Ben dedim şunu alayım, şuradan bir basayım. Dedim e, bir baktım şurada bir yanıyor. Kendiliğinden çıktı yani. Yani bana Tech World şey geliyor. Şanslı geliyor. View diyelim burada. Oo beş hours, beş hours. O yirmi iki hours. Daha burada arkadaşlar bunlar daha çıkmamış ya. Daha bunlar olmamış. Daha yapılmamış. Ben bir tane meyve göremedim ya. Bu meyveleri bak özel server aldım. Yani normal serverda girdiğim zaman bu meyvelerden hiç bulamıyorum. Çünkü millet yemiş yutmuş oluyor.
Özel server aldım, oraya girdim, bak burada da hiç ye-, yemişler herhalde. Lan bizimkilerin hepsi yemiş herhalde. Aha mini komet gelmiş. Hiç dev komet de görmedim ben zaten. Gel bakayım gel. Ha pet, petim yok lan. Ha. Şunların ekip diyelim ha. Gelin patlatın bakayım şunu gel. Patlatın ulan. Lan oğlum bu kadar zor mu ya bunu patlatmak? Yolda gezerken mini komet bulduk ya. Meteor bulduk. Dev meteor da hiç hiç görmedim bak. Hiç görmedim. Hiç görmedim. Vallahi yani D J'yi bahsettiğim de ben D J'ye girmiyorum ben Mustafa'm. Heh. D J'ye çok fazla girmiyorum arkadaşlar bu aralar. Ya kimse çok fazla yok. Herkes okulunda, işinde, gücünde. Onun için çok fazla Discord'u kullanmıyorum. Lan bunun içerisinden bir, bir şey çıkarmış. Güzel bir şey çıkarmış. Vermen mi be bir pet lan? Vallahi. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Hiçbir şey vermedi. Doğru düzgün hiçbir şey vermedi. Benim petler nasıl bu arada? Hiç hücumumuz yokken şu an şurayı bir sil bakayım. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane huge petimiz var. Daha bunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hepsini tamamlayacağım. Bu arada şunları biliyorsunuz zaten. Bunlar çok komik oluyor. Dur bakayım ne olacağız şimdi. Aa hiçbir şey olmadı la bana. Aha! Minnacık kaldı. <laughs> Kaykayın üzerinde minnacık kaldım. Tipe bakar mısın ya? Allah'ım ya Rabbim. Şuna bakayım, rengim değişecek. Bakayım. Yok değişmedi rengim. Ya abi çok komik ya. Bak. Şunu da patlatak bakayım. Hop. Neredesin Hayati? Ne oldu? Hala küçük. Patlatalım. Arkadaşlar görevleri yapıp şeye girin. Bakın bana pet çıktı. Size de çıkabilir oradan. Error, error chest, <clears throat> error chest'leri patlatıyoruz. Of yüz. Şu yüz var ya, kartonda olsa çok iyi olur. Şu kartonu çıkartamadık ya. Kawaii World'e geçelim. Şu kartonun huge petlerinden hiç çıkartamadık. Çok fazla A F K kalıyorum bunda. Ama şu parayı biriktirmek inanın çok aşırı zor ya. Aha. Hayatı şey yapamıyorum, zapt edemiyorum. Bak hayatı kayıyor şu an bak. Bak ben bıraktım kayıyor. Lan daha hala tek join geliyor bak hele yüz x yaptık ya. Aha meyve bulduk. Şu meyveleri yiyelim bakayım. Neymiş bu meyveler? Şimdi bir tane meyveyi yedik. Bu neymiş? Bakalım renkli meyve. Renkli ananas. Oo, renkli olunca hepsinden birer tane veriyor. bir nokta iki diamond, bir nokta iki coins, bir nokta üç damage, bir nokta iki, e, x, bir nokta iki luck. Ha, bak onu bilmiyordum. Renkli olunca demek ki hepsinden veriyor arkadaşlar.
Toplam bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şey var. Barem var. Bak şu renkliler hepsinden veriyormuş. Bak ilk defa öğrendim bunu. Şu renkliler hepsinden veriyormuş. Şimdi ne oldu lan? Şu renkliyi patlatak. Ucunda kalmış, patlatılmamış bak. Evet. Patlatmaya devam ediyoruz şunları. Ay pardon pardon pardon. Geri git lan, geri git lan, geri git. Yanlışlıkla dedim. Heh, patlatın şu renkliyi. Başka var mı? Yok. Evet, yani bu güncelleme böyle arkadaşlar. Ee, bir Nisan şaka güncellemesi gibi düşünebiliriz. Bak burada da renkli varmış. bir Nisan şaka güncellemesi diye düşünebiliriz. Ya arkadaşlar ben şuradan açıyorum, saatlerce açıyorum. Bütün şansları açıyorum. Bir türlü şu şeyi çıkartamadım. Huge pet'i çıkartamadım. Başka, başka, başka. Zaten şuralara girdiğim zaman sinir oluyorum. Sürekli siliniyor. O birinci yer var ya. Gidin bakayım şunu patlatın hadi. Şu birinci yer var ya arkadaşlar. Birinci yer dediğim şurası, şurası. Patlattınız mı lan? Ha, yok. Şuralar. Ya buralar durmadan şu chestler şey oluyor. Gıcık alıyorum ya. Tekrar geliyorlar. Yani bazıları diyor ki abi yok o bir kere açtığın zaman sürekli kalıyor diye. Yok abicim, aha al. Sürekli bunlar geri geliyor. Bunları sürekli kır et. Ondan sonra altından çıkan şey bir saat. Yani en sevmediğim şey etkinlik bu olmuş arkadaşlar. Ben en sevmediğim etkinlik bu. Evet, videomuzun sonuna geldik yavaş yavaş. Bak şu golden ya, şundan bir tane açamadık. Bu daha mı ucuzmuş lan? Bak bu yüz yirmi sekiz milyon. Burada bundan sonra kasacağım abi. Çıkma şansı var mı bilmiyorum ama bu da bir, bir nokta yirmi iki B. Burada kasacağım yüz yirmi sekiz milyon. üç peti burada kasacağız. üç pet burada kasılır abi. Bu kaç? on dört nokta dört milyon. Burası da kasa. Ha, sizden gelen hediyeler var ama onları daha sonra bakacağım. Şu an şuradan ufakça bir bakayım. Muhammed bana şunları göndermiş. Mehmet. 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 Mehmet mi Mehmet? Best YouTuber. Karası kabasa sana kurban olsun bunlar diye, e, bayağı bir şey yapmış, göndermiş. Arkadaşlar bunlar başka bir video konusu. Ee, e, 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 videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.